Valimiz Doktor Sayın Naci Aktaş'ın konuşmacı olarak teşrif ettiği kariyer söyleşisine hepiniz hoş geldiniz.
Çok kıymetli hocalarım, öğrenci kardeşlerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün kariyer günleri vesilesiyle sizlerle bir arada olmaktan son derece mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Edebali'nin Osman Gazi'nin nasihatı, hani insanı yaşar ki devlet yaşasın. Sizden ricam bilgiyi kullanalım ama bilgi kullanmaktan ötesi bilgi üreten gençler olmaya gayret edelim. Aklınızı kendiniz kullanın, aklınızı başkasına asla emanet etmeyin. Aklını başkasına emanet edenlerin memleketin başına nasıl felaketleri getirdiğini her biriniz şahitsiniz. Yakın dönemde yaşadığımız 15 Temmuz hain girişimler aklını kiraya veren insanların başımıza getirdiği bir felakettir. Aklınızı kendiniz kullanın. Şunu bilin, biz tarih sahnesine yeni çıkmış bir millet olmadığımızı, devletimizin yeni kurulmuş bir devlet olmadığını iyi bilin. Kendinize o anlamda güvenin. Bizler sizlere güveniyoruz, sizler de kendinize güvenin. Çok çalışın. Anne babalarınız olarak, sizin abileriniz, büyükleriniz, hocalarınız, yöneticileriniz olarak sizden beklediğimiz sadece çok çalışmanızdır. Şunu unutmayın, biz 2500 yıllık devlet geleneği olan, zamanında İslam'la şereflenen, son yüzyılda da Cumhuriyet'te taçlanmış bir Türk Hakanlığı'nın torunlarıyız. Sizler de onlardan birisiniz. Bu anlamda kendinize güvenin. Bizler sizlere güveniyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun.